Son olarak palplanj perdeleri e, göreceğiz. Palplanj perdeler hazır yassı kazıklar olarak da bilinir. Sürekli perde oluşturacak şekilde e, birbirine geçerek e, çakılmaları suretiyle oluşturulur. Şu şekilde gördüğünüz gibi, hatta şu kesit e, şuna ait, buna benziyor. E, genellikle yumuşak zeminler için e, kullanılır. Çünkü bu kesitte bunu bir şahmerdan yardımıyla zemine çakmak gerekir. Ama e, sert zeminlerde de ya da çakıl içeren zeminlerde de su jeti yardımıyla yol açılarak e, zemine yerleştirilebilir. Genellikle e, rıhtım, iskele e, gibi su e, liman yapılarında sızıntıyı, yani kazı ortamına suyu e, gelmesini engellemek, e, olası toprak kaymalarını önlemek e, gibi işlerde kullanılır. Burada örnek olarak görebilirsiniz. E, şu an mesela burada bir imalat yapılmış. İçi yine su dolu ama bu bir pompa yardımıyla bu su burası ya da şurası kurutularak içinde e, imalat yapılabilir. İşte beton dökeceksiniz, beton dökebilirsiniz. Bu şekilde imal edilir. E, genellikle dedik zemine çakılır. E, farklı tipleri vardır ancak bazen ankraj vasıtasıyla da zemine bağlanır. Bunun neden olduğunu biraz sonra göreceğiz. Şimdi inşaat yöntemlerine baktığınız zaman inşaat yöntemleri işte e, arkası dolgulu palplanjda kazı yapılır, palplanj yerleştirilir, sonra geri dolgu yapılır, ankraj konur ve daha sonra üst dolgu tamamlanır. Ya da bu şekilde yapılabilir. Ee, orijinal zemin yüzeyine çakılır, geri dolgu yapılır, üst tarafı doldurulur, ön taraf tekrardan kazılır. Ee, ya da e, direkt, yani şurada zemin yüzeyinde şöyle düşünecek olursanız çakılır ve daha sonra ön taraf kazılır, şu taraf atılır. Çalışma prensiplerine göre nasıl sınıflandırıyormuşuz? Konsol palplanj perde konsol olarak adı üstünde çalışır. Zemine ankastre olmayan palplanj perde, ankrajlı palplanj perde. Bu ikisi aslında aynı grup. İkisi de ankraj sistemi var. Bir tanesinin e, Şu boyu kısa, gömülme derinliği kısa olduğu için zemine ankastre olmayan ankrajlı perde olarak biliniyor. Ee, daha uzun boyda olanlar ise zemine ankastreli palplanj perde olarak tanımlanır. Ee, hesap yöntemlerinde ise e, şu şekilde yapıyoruz. Konsol olarak ilk düşünecek olursak ilk e, tipi perde önündeki pasif, yani şu durum pasif itki kuvvet ve arkasında aktif itkinin oluştuğu düşünülür. Dolayısıyla çok kolay şu noktaya göre e, moment denge denkleminden D gömülme derinliği hesaplanır. Şu derinlik hesaplanır. E, ve kuvvet denkleminden de bileşke kuvvet hesaplanır. Ancak bu gömülme derinliği güvenlik tarafta kalabilmek için yüzde yirmi ila yirmi beş arttırılır. Bu boy. Daha sonra üstteki H boyuna eklenip toplam palplanj boyu hesaplanır. Zemine, ikinci tip zemine ankastre olmayan ankrajlı palplanj perdelerin D derinliği diğerine ankastre olana göre daha küçük olduğundan dolayı şu kısımda bir miktar dönme olduğu düşünülür. Dolayısıyla buna göre bir hesap yapılır. Burada T ankraj noktası dediğimiz şurası ankraj noktası göre bir moment denklemi yazarız şu noktaya göre. Ve burada toplam M sıfır olacak şekilde, toplam moment N sıfır olacak şekilde D derinliğini hesaplarız. Ve yine bir önce yaptığımız şekilden e, toplam kuvvetlerin, yatay kuvvetlerin dengesinden e, bu sefer e, bileşke kuvvet A ankraj kuvveti ortaya çıkar. Ankraj çubuklarını etkileyen ankraj kuvveti ankraj çubukları arası mesafeye bağlıdır. Tabii ki burada tek bir ankraj çubuğu tek sıra değil, iki sıra da yapılabilir derinliğe göre. Genellikle bir buçuk iki metre arasında değişir aslında uygulamada. Son e, tip zemine ankastre olan palplanj perdelerin Burada D derinliği, şurası gömülme derinliği bir öncekine göre daha fazla. Dolayısıyla alt tarafta bir dönme oluşmuyor. Ve oluşan moment diyagramı bu şekilde. Bunu çözmek için ise eşdeğer kiriş yöntemini e, statik derslerinden hatırlayacak olursanız yapı statiğinde eşdeğer kiriş yöntemiyle çözüyoruz. Ee, burada ön zemin yüzünden itibaren belli bir derinlikte X momentin sıfır olduğunu kabul ederek o nokta M mafsal gibi düşünülür. Neresi? Şu nokta. Yani şurası. Moment burada sıfır. Mafsalın yeri tabii ki e, phi'ye göre şu kayma mukavemeti açısına göre değişmekte. Kayma mukavemeti açınız kaç derece ise işte otuz derece ise şuradan inip işte x e, mesafesini buradan h tabi yani buradaki sıfır nokta bir mesela otuz derece için sıfır nokta bir h olacak şekilde h neresi kazı boyu şeklinde hesaplarız. E, palplanjı tabi gömülme derinliğini falan bulduktan sonra da mutlaka ve mutlaka palplanj üzerinde yine sızma konusundan hatırlayacak olursanız üzerine gelen su basınçlarını da hesaplamamız gerekir. E, efektif gerilmelere göre analiz edilir. Uygun boşluk suyu basıncı e, dağılımlarını yine e, sızma konusunda işlemiştik. O şekilde akım ağlarını çizerek burada e, hesaplayabiliriz.